Tamam. Özgün ailesi geleneksel bayram töreni.
Bayram.
Konuş konuş babaannem.
Ha. Anneannem. Annem. Dayım. Yengem. En küçük Elif teyzem.
En küçük teyzem.
Azra. Yağmur. Ömer.
Hadi gel Esra. Esra.
Esra.
Ay yavrum benim. Ay canım.
Esma.
Esma gel dedenin elini öp.
Esma. Esma gel. Gel elimi öp. Elimi öp. Elimi öp.
Esma Nur gel. Hadi gel gel. Dedenin elini öp. Dedenin elini öp. Öp dedenin elini.
Evet.
Öp öp. Gel öp kızım. Benimkini de öp. Ben de öpeyim. Ben de öpeyim.
Hadi anneciğim.
Anne de öp.
Hadi öp. Annesinin gülü. Oh çiçek.
Gel ben de öpeyim.
Esma. Esma.
Hadi oyna, hadi oyna.
Bay bay yapın. Kameraya bay bay yapın. Tüm sevdiklerimize buradan selam gönderiyoruz. İyi bayramlar, mutlu bayramlar, nice bayramlara. Evet.
Senin de
Çekimlere katılan Sena Hanım'ın yapılı saçlarıyla beraber bayramlaşma törenini izliyorsunuz. Evet, çok güzel maşallah.
Esma ağzına koyma. Esma çıkar. Esma. Esma pis pis pis.
O parayı ver.
Sena Hanım lütfen şu boydan bir göster kendini. Evet. Evet Sena, evet. Azra Sena'nın boyunda. Elif, Azra, Yağmur şey aynı. Sena aynı. Evet. Dedeciğim merhaba.
Merhaba oğlum.
Selfie çubuğuyla bayram mesajını alalım lütfen. Kameralara da bak, telefona da bak.
Evet, burada olmayan aile bireylerimizle ilgili bayram tebriğini alalım.
Ola oğulların da burada olmasını Seher var.
Kim? Seher.
Münevver var.
He.
Aykut var.
He.
<clears throat>
Bayramlarını
Yani onların bayramlarını da kutlaması
Bayramlarını kutluyorsun. Onlara mutlu bayramlar diliyorsun. Hadi dede.
Hadi boş ver.
Dede heyecanlandı. <laughs> Peki dede, onlara vereceğim bayramlığı ben istiyorum ama. Tamam.
Tamam oğlum.
Hadi bu kameralara da bakmıyorsun bu arada. He. <laughs> Hadi bakalım. Evet Nezahat Hanım merhaba.
Çok mutluyum. Çocuklarım benim yanımda.
Evet. <laughs>
Burada olmayanların bayramını kutluyorum. Münevver'in, Seher'in çocuklarının, Aykut'un karısı, Aykut'un küçük kızın hepsinin bayramını candan kutluyorum.
Ha.
Allah onlara sağlıklı ömür nasip etsin.
Yani literatüre küçük Zeynep de girdi diyorsun.
Küçük Zeynep de girdi. O da burada olsaydı bayramlığını alacaktı.
Ben alabilir miyim onun yerine?
Olmaz. Küçükler alır. Benim yanımda küçük Esra'm var. Çok mutluyum. Küçük yavrularım hepsi yanımda. Bakın bakın bakın. Ne güzel yavrular. Onlar yanımda olunca.
Bunlar, bu yavrular senin yavruların mı?
Evet, benim yavrularım.
Ne kadar güzel yavrularmış.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ay çok güzel yavrular.
Onun paraları böyle.
Allah aşkına siz daha güzel konuşursunuz.
Dur bir dakika baba.
Bende sıra.
Evet.
Bende sıra.
Dur, sıranın en küçük sensin. En son sıra senin. Otur otur. Otur. Seyman Hanım merhaba.
Merhaba.
Bakın artık teknolojiyi kullanıyoruz. Selfie çubuğumuz var. Dur bir dakika kızım, dur. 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 Melike.
Gel.
Aa, ne kadar komik.
Gel bir dakika gel. <laughs> Evet, çok komik.
Ne kadar komik.
Çok komik. Bak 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 oraya bak, oraya bak.
Evet Seyman Hanım.
Bak bak.
Uzaklaştır, ağlama sesi girecek.
Burada olmayan kardeşlerimin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Planım böyle değildi. Planım Aykut'la beraber bayram yapmaktı.
Buraya bak lütfen.
Kısmet değilmiş. Onların da bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Yeni bebeğimizin de bayramını kutlayıp öpüyorum onu.
Seni de tebrik ediyoruz nine olduğun için.
Evet. <laughs> Bütün Özgün ailesinin ve bütün İslam aleminin herkesin bayramı kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ve Erol'cum burası karanlık çıkıyor. Şöyle alalım seni.
Annemi izleyeceğim.
Evet.
Annemin yanına gel. Ben de Elif alayım.
Merhaba Elif Hanım.
Merhaba hocam.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bakıyorum sizi böyle yapılı gördüm. Saçlar maçlar.
Yani işte gezeceğiz diye birazcık hazırlık yani.
Ha. Bayram şeyinizi alalım.
Evet.
Mesajınıza geçelim.
Öncelikle bütün aile büyüklerinin hepsinin bayramını kutluyorum. Başta ablamı, Seher ablamı, Yeğenlerimin hepsinin bayramını kutluyorum. Gönül ister ki hepsi bir arada olsun. Hep beraber burada kalabalıkla bayram kutlayalım ama işte şartlar, zaman bir türlü denk gelmedi. İnşallah bir dahaki Kurban Bayramı'nda herkes bir arada olur. Böyle şeker tadında bayramlar geçiririz. Teşekkür ediyorum.
Şu şaklabanları görüyor musun? <laughs> Yandaki.
Evet.
Ona lan. <laughs>
<laughs> Ay.
Evet, gelin sizi de alalım. Kızlar.
Evet, siz de.
Gel, gelin, gelin. Birini sağıma, birini soluma geçin. Yağmur gel. Gel şöyle yanıma otur.
Yer yok.
Hadi, hadi yanıma oturun.
Yer yok.
Yağmur gelsene.
Yer yok.
Hadi. Hadi, hadi.
Ben de.
Sen de çıkacaksın şimdi. Evet.
Hasan'la Hüseyin abi gelsin.
Hadi. Hadi abla.
İyi bayramlar.
İyi, bu kadar. Hazırlığa değmedi. Hadi bir dakika. Hadi. Sen de Yağmur.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bütün bayramlarımızı çok güzel bir şekilde geçirmemizi diliyorum. Olmayanları çok seviyorum ve çok öpüyorum.
Olmayanlar kim?
Münevver halam, Seher halam, Aykut abim,
Kuzenlerini de say.
kuzenlerim <laughs> Hüseyin abim, Emre Şeker, Hasan abim, Merve ablam, Melike ablam, Zehra ablam, Betül ablam,
Ha. Ha. Başka?
Furkan abi.
Emirciğim.
Furkan.
Emir Jane, Naci.
He. Evet Esra sen de konuş hadi. Bir dakika. Hadi. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Ömer sen de.
Ömer söyle.
Hadi Seher halanın, Seher teyzenin bayramını kutla. Gel. Hadi sen Seher teyzenin bayramını kutla. Hadi hadi çabuk Seher teyzenin.
Herkesin bayramı.
Ben kimin bayramını Herkesin bayramı kutlu olsun.
Hadi. En çok Seher teyzenin de.
En çok Seher teyzeni.
Tamam.
Emre Şeker'i.
Ya Esra sen de Münevver halanınkini kutla.
Münevver halam.
En çok Münevver halanınkini. En çok Münevver halanınkini kutluyorsun.
Ve akrabalarım.
Ayşe Meleği.
Çekil.